Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Ay kalktım sabahın köründe geldim buraya. İyi ki de gelmişim ha. Ha, açayım kapıyı. Açıkmış kız. İlk defa erken gelmişim. Ay ilk defa geç gelmişim. Ne erkenim. Merhaba. Merhaba, bir dakika. Dur. Evet, pardon. Pardon. Merhaba, merhaba. Ben bir sıcak top, bir soğuk su, bir de havuz istiyorum.
Ben Türk çocuğuyum.
Evet, pardon. Bir daha söylüyorum. Söyleyin tabii. Söyleyin hanımefendi. He, tamam. Söyleyeyim mi? Söylesenize. Evet, doğru. Unuttum. Hatırlayın. Eğer sıcak top, soğuk su, havuz. Hı, tamam. İlk sıcak toptan başlayın lütfen. Tamam, gidiyorum ben. Ay ne kadar da unutkanım kız ben. Gurur duyuyorum kendimle. <laughs> Hemen üstümü giyeyim. Bu maskeyi de takabilirim. Maskem, çok seviyorum bunu. Çok güzel. Evet, girebilirim. Ay bu aslında o kadar sıcak değilmiş. Bu yüzden yükseltebilirim bence. Bu da o kadar sıcak değil. Aa! Yanıyorum. Yanıyorum. Oh be, ben buradan çıkacağım. Yoksa ben burada yani sıcaktan bayılırım herhalde. Dondum. Anam. Ay. Kız. Yanıyorum. Ay donuyorum. Ne yanması? Ay. Dondum anam. Ay bu kadar mı soğuk olur ya? Ay ne kadar dayanıklıyım ya. İşte anamın çocuğuyum ben. Aa! Çıkacağım. Evet çıkacağım. Çünkü hani Uludağ gibi. <laughs> Anlamadınız değil mi? Neyse. Oha, yer buldum. Yes. Evet. Tamam. Suyun rengini değiştireyim. Bir de aslında bu çok iyi ama. Hemen suda uyuyacağım. Suda uyumak. Ne kadar değişik. Ama bana göre hiçbir şey değişik değildir arkadaşlar.
Tamam, daha fazla kalırsam parayı çok fazla ödeyeceğim. Bu yüzden yeter. Evet. Geri dönebiliriz. Dur, parayı ödemeden nereye geri dönüyor? Evet. Para ne kadar? Sizin toplam paranızı söylüyorum. Hazır mısınız? Hazırım. 1500, ay 10.000, pardon, ne 1500'ü? 10.768 TL. Hı? Yanlış oldu herhalde. Bir daha söyleyin. Bir daha söyleyin. 10.500 600. 10.500 600 mü? Böyle bir sayı yok ki. Pardon. 10.500. Hı, o kadar mı? Tamam be, benim ticketim var, ne olacak? Ay iyi ki ticketim var. Ticket. Çok iyi konuşuyorum. Bakayım. Burada 2015 yazıyor. Ne alaka? İşte 2025'in. Hanımefendi burada 2015 yazıyor. Ne? Bakayım. Yo, bildiğin 2025 yazıyor. Ha, 2025 yazıyormuş. Ay bak. Kıl payı kurtuldum ha. Neyse, kolay gelsin. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi günler. Ay kurtuldum. Ay Raki'ye benzeyen çocuğum benim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.